Bir virgül koyalım Fenerbahçe'ye ve Galatasaray'a geçelim. Çünkü Galatasaray taraftarlar da özellikle Osimhen konusunu çok merak ediyorlar. Osimhen Nijerya milli takımında bir sakatlık geçirdi 36. dakikada. Hatta acı içinde yerde kaldı. Bir de sosyal medyada öyle bir fotoğrafı vardı ki yani hiçbirimiz istemeyiz tabii ki. Dizinin çok kötü esnediği ve orada bağlarla ilgili bir problem var mı yok mu şeklinde, ama biraz önce biz tam yayın hazırlanırken, hatta altyazıda da geçtik biraz önce, Galatasaray Kulübü bir açıklama yaptı. Detaylar sende sevgili Cankat.
Dün özel uçakla geldi. Normalde biraz daha akşam saatlerinde burada olması bekleniyordu ama bir rötar vardı. Gece saatlerinde İstanbul'a geldi. Bugün de tam da programa girmeden önce bir MR'ı çekilmişti sponsor hastanede. Ve zaten yine tam programa girerken de açıklandı ayak bağında bir kanama olduğuna dair. Hem kulüpten aldığım bir bilgi hem de daha önce Süper Lig kulüplerinde çalışmış bir doktora sordum ben. Hani bu sakatlıkta bir futbolcu ne kadar sahalardan uzak kalır diye, maksimum 2 hafta dedi. Yani 1 ila 2 hafta arasında sahalardan uzak kalacağını söyleyelim. Eyüpspor maçında zaten olmadığını biz dün yazdığım haberde de belirtmiştim. Özellikle de birazdan değiniriz. Oyun kurgusuna, Eyüpspor maçındaki kurguya. Osimhen orada olmayacak. Riske edilmeyecek ki zaten riske edilmelik bir durumda yok. Sakatlığı da mevcut olacak Eyüpspor maçında. Frankfurt maçına yetiştirilmek için de yoğun bir çaba sarf edilecek. Burada da yine başta Sayın Yener İnce olmak üzere kulübün sağlık çalışanlarına büyük bir iş düşüyor. Sakatlığı tam geçmese bile Frankfurt maçının ciddiyetine göre yani son ana kadar iğne ve bandajla da oynayabilir, oynatılabilir.
Osimhen'in Frankfurt maçına kadar sahalara dönmesi bekleniyor başlığı yanlış değil herhalde.
Bir ihtimal diyelim. Yani %100 Frankfurt maçında oynayabilir teyidini almadım. Onu söyleyeyim ama yetiştirilmek için çok çaba sarf edilecek bir. İkincisi tam atlatmasa bile iğne ve bandajla oynayabilecek seviyeye gelirse oyuncu da fedakarlık yapmaya hazır olabilecek bilgisi mevcut. Onu söyleyelim.
Şimdi Osimhen'i tabii çok merak ediyor taraftarlar. Bununla başladık. Anladığımız kadarıyla da çok ciddi bir problem yok.
Evet.
Türkiye içinde, Galatasaray içinde, Şampiyonlar Ligi'ndeki başarı içinde anahtarlardan bir tanesi.
Yani herhalde Osimhen'in devamı olarak yani kim merak eder taraftar? Şunu merak eder. Orada Icardi'nin durumu ne? 90 dakikayı çıkarabilir mi? Barış Alper Yılmaz şu an hani hafif bir belirsizlik var diyelim.
Hı hı.
Onun durumu ne? Çünkü orada oynayabilecek en önemli iki oyuncudan herhalde onlar var.
Hemen Icardi ile başlayabiliriz. Icardi yine sorduğumda 90 dakikayı çıkartabilecek fizik ve kondisyon yeterliliğinin olmadığı bilgisi var. Yine riske edilmek istenmiyor çünkü uzun süreli 8 aylık bir bağ sakatlığından döndü. Biraz daha zaten bu sezonda da gördük, son 15-20 dakikalarda forma giyiyor.
11 başlaması beklenmiyor. Yani başlamayacak diyebiliriz. O bölgede Barış Alper Yılmaz oynayacak.
Dönüyor artık yani.
Evet, Barış Alper Yılmaz'la alakalı da şunu söyleyelim. Bu hafta içerisinde yüksek ihtimalle bir sosyal medyadan paylaşımı olabilir oyuncunun. Yani bir özür mahiyetinde değil ama yaşanan sürece dair bir değerlendirme. Çünkü Barış hiç konuşmadı bu durumla alakalı.
Arap Yarımadası tamamen kapandı mı?
Yani tamamen kapandı diyebiliriz. Yani hala söylüyorum, orada da transfer 11 Eylül'de bitiyor. 2-3 günlük bir süre var. 50 milyon artı Keçiören Gücü'nün payı gelirse belki tekrar düşünülebilir ama Başkan Dursun Özbek Şampiyonlar Ligi listesi verildikten sonra oyuncuyu kesinlikle satmayacağını oyuncu tarafına iletti. Böyle bir bilgi de var. Yani 50 artı Keçiören Gücü 2 Eylül'den önce o istenen teklif gelse bile yine satılmayabilir. Ama gelirse bir düşünülebilir ama şu anlık öyle bir teklif yok. 39 milyon avro vardı en son. O da pay da dahil. O yüzden takımda kaldı diyebiliriz Barış Alper Yılmaz ve
Bir revizyon yapılacak mı maaşıyla alakalı?
onunla alakalı da yine ilerleyen günlerde biraz daha bilgi toplamaya çalışırım ama özellikle de bonus maddesi gündemde. Şampiyonlar Ligi ile alakalı. Belli bir seviyede maça çıkarsa Şampiyonlar Ligi'nde ekstra bir, yani 1 milyon avroya yakın 750 bin avro, 1 milyon avro bandında bir bonus eklenme düşüncesi var ama zaten sözleşmesi geçtiğimiz sezon düzenlenmişti ve Haziran ayında açıklanmıştı. Sözleşmesi yapılmasından bir yıl bile geçmedi üzerinden. O yüzden yeni bir sözleşme yapılacağını düşünmüyorum. Yönetim de aynı şekilde bunu düşünüyor. Bilgi bu yönde değil ama bir bonus eklenebilir, onu söyleyelim.
Ya Tuna ne düşünüyorsun bilmiyorum ama bence Okan Buruk'a büyük iş düşüyor. Çünkü yani bu tip olmayan transferler sonrası futbolcuların %100'üyle dönmekte bazen zorlandığını görebiliyoruz. Orada teknik direktör etkisi, takım arkadaşlarının etkisi falan bir hayli önemli. Yani o yüzden ben merak ediyorum ben de süreci.
Tarih böyle oyuncularla dolu. Yani transfer süreci tamamlanmayıp kariyerinde düşüşe geçen, o bonservisi bir daha yakalayamamış oyuncularla dolu. Ama ben burada bir parantez açıyorum Barış'a. Barış'ın ben o oyuncular gibi olacağını düşünmüyorum. Çünkü Barış'ın teknik kapasitesinden çok fiziksel mücadelesi ve bireysel çalışmalarla takım çalışmasının dışında da o gücüyle, fiziğiyle bir yerlere geldiğini düşünüyorum. Tabii ki teknik kapasitesi de yüksek. Çok kıymetli bir oyuncu. Kafası dağınık mı dağınık. Bunu zaten Gürcistan maçında çok net gördük.
Milli takımda da gördük, evet.
Keşke olmasaydı öyle bir şey. Şanssız bir pozisyondu ama o da bir şeyleri ispat etme çabası var ya, hani biraz daha fazla yapayım.
Evet.
Normalde bir futbolcu o kırmızı kart gördüğü pozisyonu rakip çektiği an kendini bırakır.
Evet.
Ama topu bırakmama, mücadele etme isteği ona o kırmızı kartı gösterdi.
Bana göre Galatasaray'ın Osimhen'den sonra bu sezon en kıymetli adamı olur.
Hatta sezon başına göre bakarsak en kıymetlisi şu an.
Kesinlikle öyle. Şampiyonlar Ligi'nde Barış Alper'in olması ve olmaması arasında uçurum var. Ben Galatasaray'da kalacağını düşünüyorum ve diğer tarihteki oyuncuların aksine bu performansını da devam ettireceğini düşünüyorum.
Ya umarız milli takım açısından çok önemli tabii.
Yani bir örnek mesela Abdülkadir Ömür. Yani Trabzon City'ye gitme ihtimali vardı. Sonrasında satılmadı, teklif beğenilmedi ve istediği şekilde gitmedi kariyeri. Ben de katılıyorum. Barış'ın durumu öyle olmaz.
Da şu an bile biraz yorum olacak ama son gün mesela 50 artı pay teklif gelse bile göndermeyebilirler.
Hem milli takım hem Galatasaray için.
Çünkü Barış'ın yerine Şampiyonlar Ligi'nde transfer yapamayacak Galatasaray.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Zaten Barış tarafına, oyuncu tarafına şu bilgi verildi. 2 Eylül geçti. Lookman transferini yapamayız. Yapsak da Şampiyonlar Ligi'ne yazamayız.
Şampiyonlar Ligi.
Bu bağlamda seni satmayı düşünmüyoruz. Detayı da geçmiş bu toplantıda. Yani bu da aslında her şeyi gösteriyor. Barış artık tamamen diyebiliriz takımda kaldı. Ama transfer dönemi bu. Yani 3 saat sonra her şey bir anda farklılaşabilir. Ama dediğim gibi o 50 artı Keçiören Gücü payı bile yetmeyebilir
Evet,
Bence tüm
Galatasaray'a.
bence de.
bu şeyler kapandığı için şimdilik bitti ama ben devre arasında bu transferin tekrar alevlenebileceğini düşünüyorum. Çünkü yani çok istekli kulüp, hani almak isteyen kulüp. Sanki böyle bir hani Galatasaray'ın da transfer yapma olasılığı olunca bizim biliyorsun devre arası transferleri zaten ünlüdür takımların. O yüzden böyle bir olabileceğini düşünüyorum.
Allah sakatlık vermesin.
Amin.
Barış Alper performansına bu şekilde devam ederse devre arası, sezon sonu, bir sonraki sene ya transfer teklifi gelmeme ihtimali yok. Ha, bu rakamlar olur mu? Barış'a bu kadar maaş verilir mi? Bak oraları bilemem. Ama Barış mevcut performansını bu sezon devam ettirirse hem milli takım hem Şampiyonlar Ligi. Arkadaşlar bu sene bir de Dünya Kupası var.
Evet.
Yani yazın Dünya Kupası oynayacak. Şimdi Dünya Kupası oynamış bir Barış'ın o performansıyla birlikte ki milli takım performansında skor katkısı, parantez içinde kapatıyorum hemen parantezi, Galatasaray gibi değil. Ona rağmen Dünya Kupası oynamış bir Barış'ı ben düşünemiyorum.
Yani tabii.
Cankat sen söyleyeceğini söyle ama Tuna sadece şunu eklemek istiyorum. 2021'de oynanan Avrupa Şampiyonası'nın da futbolcuların yarısını mental olarak mahvettiğini de unutma ama burada. Yani bazen çok yukarı çıkarırken zaman zaman da o altın jenerasyon dediğimiz kadrodan birçok önemli oyuncu o şampiyona ile birlikte bir hayli düştü. Yani öyle de bir riski var.
Doğru.
Heh.
Ya Barış Alper konusunda ufak bir yorum ekleyeceğim. Barış için bence çok kritik bir sezon. Az önce Tuna Akdemir de söyledi Dünya Kupası var diye. Eğer tamamen artık sahaya dönerse mental olarak, tabii ki kolay değil ama dönecektir.
Şampiyonlar Ligi'nde en az 8 maç var. İlk 24'e kalındığında en az bir iki maç daha olacak ki Galatasaray'la birlikte 10 tane maçta oynama ihtimali var. Hazır bir kanat daha alınmamışken ki Coman, Lookman gibi isimler geçmişti süreç içerisinde. Ve belli ki sağ kanatta belki Sané, Yunus rekabeti olacak ama Barış tamamen sahaya odaklanırsa sol kanattaki yeri hazır gibi. Bu bağlamda hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de Dünya Kupası'nda iyi bir performans sergilerse ki milli takım olarak kalırsak inşallah kalırız. Oraya da kalırsak Dünya Kupası'ndaki sergileyeceği bu iki turnuvada sergileyeceği performansla Avrupa'dan da o istediği teklifin gelebilme ihtimali yüksek bence. Sadece Suudi Arabistan'dan değil.
Bence de öyle. Yani Avrupa maaş olarak Suudi Arabistan'ın verdiği rakamları verebilme ihtimali yok.
Yok.
Ne olursa olsun yok.
Galatasaray'ın verdiğini de vermeyebilir.
Yok.
Yani öyle bir ihtimal de var.
Ama kariyer planlaması açısından bu Barış'ın tercihidir. Bir saygı duyarız. Ama ben dediğim gibi mesela bir Hasan Şaş örneğini hatırlıyorum. Liverpool, Arsenal, yani ilgilenmeyen takım yoktu. Gitmedi ve gitmedikten sonraki süreçte kariyeri yavaş yavaş düşüşe geçti ve sessiz sedasız bir şekilde futbol bıraktı. Ya hatırlar mısınız bilmiyorum ama Hasan Şaş çok özel bir oyuncuydu.
Evet.
Yani dışa çeker, içe çeker, ortası var, şutu var, hızı var, driblingi var. İnanılmaz bir oyuncuydu ama kariyeri düşüşe geçti. Fakat ben Barış'ın böyle olacağını düşünmüyorum. Umarım yanılmam. Barış bizler için çok kıymetli. Peki
Ya bu arada ben Sané'yi de bir soralım mı? Sané Yunus rekabet dedik ya.
Hı hı.
O yani onun son durumu ne? Yani çok herhalde istediği gibi başlayamadı sezona. Tam.
Sané mi?
Evet.
Yani yani kimle konuşsam kulüpten Sané şu an %30'u %40'ıyla oynuyor. Bu sadece fizik kondisyon anlamında değil, uyum anlamında da. Yani evet takıma erken transferi bitti. Transfer sezonu açılmadan ama Kulüpler Dünya Şampiyonası vardı. Ekstra izin verildi. Avusturya kampında yoktu. Yani oyuncu takımla en az kamp gören oyunculardan biri. Yani onu söyleyelim. Bu bağlamda da uyumu her hafta artıyor ki performansı da aynı şekilde artık skor üretmeye de başladı. Oradaki rekabet şu şekilde olabilir. Yunus Akgün 10 numara da oynayabiliyor. Yani İlkay transferiyle birlikte o bölgede Okan Hoca'nın eli güçlendi, bollaştı ama Yunus'u da zaman zaman 10 numarada görebiliriz. Yani Sané, Yunus ve Barış Alper önlerinde Osimhen böyle bir dörtlü kurguda olabilir ama biraz hocanın başını olumlu anlamda ağrıtacak bir durum. Çünkü orta saha kurgusu da zor. Lemina, Torreira, İlkay ve Sara var. Dört isim.
İlkay City'den oynamak için ayrıldı. Yani ilk 11 oynamak için ayrıldı ama yani karşısında da yani çok büyük yetenek bu arada.
Allah herkese böyle dertler versin.
Evet.
Okan Hoca'nın dertlerinden versin. Yani çok geniş bir kadro. Çok önemli bir kadro.
Evet.
Eleştiriler de alıyor. Orta sahaya belki bir transfer daha olabilirdi şeklinde.
Hakan konusundan dolayı Hakan ismi hiç gündemde olmasa taraftarın orta saha düşüncesi yoktu. Çünkü sezona başladığımızda da biz programı bitirirken söylemiştim. Bir orta saha düşüncesi vardı. Şu an Galatasaray'ın 6 transfer hedefinden sadece sol stoper gerçekleşmedi. O da Singo hem sağ bek hem stoper oynayabildiği için. Ama tabii ki bir fırsat transferi olur mu onu da göreceğiz.
Bu arada bu mevcut planlamaya göre Sara biraz daha süresi azalacak gibi herhalde, değil mi?
Hem azalabilir hem 8 numaraya da kayabilir. Yani İlkay'ın, hocanın düşüncesi 10 numara oynatabilmek. Çünkü İlkay'ın 8-10 oynayabilme potansiyeli var.
Gole de yakın bir oyuncu.
Evet.
Son yıllarda City'de, ya son dönemini demiyorum da bir gitti Barcelona. O gitmeden önce
Sarı'nın da Galatasaray'da en iyi oynadığı dönem 8'de oynadığı dönemde. Yani Mertens'in gerisinde oynadığı dönemde. Belki Sarı'nın geçtiğimiz sezonki performansı çok yeterli değildi. Ama bu sezon belki biraz daha geride oynarsa
Ama Lemina'dan sonra da yani Torreira inanılmaz bir seviye atladı. Zaten Galatasaray'ın çok iyi oyuncusuydu.
Lemina çok rahatlattı onu almak.
Yani hücumda da çok etkinliği arttı.
8 gibi oynayabiliyordu Torreira. Yani skora yönelik. Ya onu biraz Okan Hoca düşünecek gibi ama şunu bilgi olarak vereyim.
İşte dedi ya, tatlı dert.
İlkay Gündoğan 10 numara olarak düşünülüyor. Yani 8 değil, biraz daha hücuma yönelik orta saha olarak düşünülüyor.
Şampiyonlar Ligi seviyesinde biraz daha fiziksel temasın yüksek olduğu, orada atletik performansın önde olduğu bir oyun tercih edebilir hoca, Okan Hoca. Ama burada yani İlkay'la mı düşünür onu, Torreira'yla mı, Lemina'yla mı, Sara'yla mı onu hoca belirleyecek. Biz de merakla bekliyoruz.
Şampiyonlar Ligi'nde büyük maçlarda biraz daha rakibi geride karşılayıp hani o geçiş oyunu kovalanan maçlarda şöyle bir orta saha kurgusu da olabilir. Yine yorum değil, ufak bir bilgi. Lemina Torreira ile tutucu bir şekilde önlerinde de Yunus. Hızlı bir geçiş için yani Barış Sané Yunus, o yüzden söyledim. Yani İlkay teknik kapasitenin gereken maçlarda içerideki Bodo maçları gibi.
İlkay, Sara gibi isimler bu maçlarda yedekliyorsun var. Galatasaray'la ilgili tabii daha sorulacak çok sorumuz var ama biraz da Beşiktaş'a bir geçelim.